Bugün Cadident uygulamamızda herhangi bir hastaya herhangi bir işlem eklediğimiz zaman borç ve alacak durumlarını göreceğiz. Hasta işlemlerine geliyorum. Hasta işlemlerinden deneme hastaya hemen yeni bir tedavi ekleyelim. Şu şekilde dört numaralı dişe Seher Hanım diş taşı temizliği yapmış olsun. Buraya deneme yazıyorum. Diş taşı temizliği diyelim. Kaydet dediğim anda şurada personel yönetimin içinden prim ödemelerine girip Seher Hanım'ın bu işlemi yaptığını görebiliriz rahatlıkla. Bunun ardından hastamıza gelip gördüğünüz gibi deneme hastasındaydı. Hasta detayı deyip şurada diş taşı temizliği mevcut, e, hizmetini verdiğimizi görebiliriz. Ve hastamızın yedi yüz elli T L'lik borcu oluştuğunu görebiliyoruz. Bunun haricinde perform-, personel performans raporumuzda hangi doktorumuzun ne kadarlık, e, ücret kazandırdığı bize yazıyor. Bunun haricinde altta da liste olarak veriliyor ve Excel'e aktarılabiliyor. Zeliha Hanım'ın bir hasta, Seher Hanım bir hasta, Zeliha, özür dilerim, Fatih Bey bir hasta, Seher Hanım bir hasta ve Zeliha Hanım da altı hasta aldığını burada da görebiliyoruz. Hasta raporlarına geldiğimiz zaman hangi hastamızın bize toplam ne kadarlık ciro yaptırdığını tek tek ayrı bir şekilde görebiliyoruz. Toplam işlem sayıları da burada aynı şekilde mevcuttur. Yukarıda istediğimiz başlangıç ve bitiş tarihini vererek yine aynı şekilde filtreleme yapabiliriz. Bunun haricinde hasta işlemlerine gelin, gelelim. <clears throat> Yeni has-, e, deneme hastada az önce bulunan bakiyeyi şimdi kapatalım. Hatta şöyle kısmi kapama yapalım. Nakit diyelim, kaydedelim. Gördüğünüz gibi kısmi kapama yaptım. üç yüz T L'lik ödeme yaptım ve hastamın borcu dört yüz elli T L'ye düştü. Şimdi tam kapama yapalım. Kart diyorum, kaydediyorum. Hastamın bakiyesi sıfırlandı. Kontrol panelinde az önce girmiş olduğum kasa ve kart, e, kas, kart ve nakit ödemelerinde aynı şekilde etkilenmeler yaşanıyor. Bunun haricinde ise istersek banka ekstremizden şu şekilde görelim. Özür dilerim, kasa ekstremizden gördüğünüz üzere detayı görebiliyoruz. Toplam giriş, toplam çıkış ve dönem net bakiyeyi de buradan aynı şekilde görüp başlangıç bitiş tarihlerine göre filtreleme yapabiliriz. Burada bulunan ödenecek primler listesinde hangi personelime ne kadarlık, e, prim ödemiş, ödeyeceğim bunları görüyorum. Örnek veriyorum, Zeliha Hanım'a benim üç işlemden on iki bin beş yüz T L bir prim ödemem gerekiyormuş. Fatih Bey'e bir işlem yüzünden iki bin beş yüz T L ödemem gerekiyormuş. Seher Hanım'a da bir işlem yüzünden yüz elli T L ödemem gerekiyormuş. Bunun sebebi tamamen şur-, şurasıyla alakalı. Hizmet tanıma geliyoruz. Burada güncelle diyelim. Yeni bir, e, şey eklemeyelim. Özür dilerim. Şöyle primi olan bir data bulalım. Heh. Mesela kompozit dolgu altı yüz T L primi var. üç bin T L'de satış fiyatı var. Hatta diş taşı temizliği yazmıştık Seher Hanım'a. Gördüğünüz gibi yedi yüz elli liraydı az önce hastanın borcu. yüz elli T L'de Seher Hanım'a yazdı. Yazmıştı. Ödenecek primlerde de gördüğünüz gibi Seher Hanım'da yüz elli T L mevcut. <clears throat> Personelim, personel bazlı geçmiş ödemelerimde buradan aynı şekilde görebilirim. Burada tüm personellerim için veya sadece bir personelim için aynı şekilde görebilirim. Ben sadece Zeliha Hanım'a ödeme yaptığım için sadece Zeliha Hanım'ın hareketleri görünüyor. Bunun haricinde kar zararda da benim kasam, bankam, kartlarım, maaş ödemelerim, prim ödemelerim aynı şekilde yansıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi ve sağlıklı günler dileriz.